Ee, şeyi soracağım. Pa- e, parçanın İngilizce olması Yunanistan'da tepkiye yol açtı mı?
Uh, has any reaction aroused after the uh, after they've seen the uh, song is in English? Did any did you get any reactions about that?
Oh, in Greece?
Yeah, in Greece, yeah.
No, because they know I talk a lot of English.
İngilizce konuştuğunu
So Greece, they really understand. They're the best.
Ne diyorsun?
anlıyormuş ülkesi kendisini.
Yes, yeah. And but the song has a lot of Greek instruments and colors. You don't understand me, but it doesn't matter.
<laughs>
I'll talk.
Ne demiyor ki İbrahim abi? Ne demiyor ki? Ne söylesek tepkiler inanılmaz. İnsan vallahi devamlı soru sormak istiyorum ya.
What did you say?
Nasılsın diyorsun? Oo!
The way you talk.
Nasıl şeker bir şey vallahi billahi ya.
Bak şimdi bir şey daha söyleyeceğim.
You sweet thing.
He?
You sweet thing.
Ben Yun- ben Yunanistan'ı dolaştım kaç defa. Yunanistan'a gittim. Bu kadar şeker, bu kadar cici, bu kadar bebek yüzlü bir kız görmedim orada.
Bütün Yunanistan'ı tanırım diyorsun ya vallahi.
Bak şimdi.
Wow, thank you. Thank
Ne dedin?
Çok teşekkür.
Ben üç saat konuştum, sen iki kelimeden anlattın. Nasıl oldu bu?
Teşekkür ediyor İbrahim Bey.
Ne duyulmuyor sesin?
Oh, teşekkür ediyor İbrahim Bey.
Sen ne dedin ki o teşekkür etti?
Ee, Yunanistan'ı çok daha önce ama tamam.
Bana bak, düzgün çevir. Yemin ediyorum bak, her seferinde seni tercih ediyoruz şuraya tercüman olarak. Bugün işinin son günü olur ona göre.
Tamam. Yunanistan'ı daha önce gezdiğinizi söyledim ve
Maço.
İbrahim abi özür dilerim.
Yok, estağfurullah.
Düzgün çevir. Bir daha çevir. Olmadı bir daha çevir.
ama aynısını çeviriyorum Beyazıt Bey.
Tam çevirene kadar belki olmuyor aynısı, bilmiyoruz diye belki başka bir şey çeviriyorsun.
Olur mu hiç?
Ben sana bir şey söyleyeceğim. Sen orada ne işler çeviriyorsun?
Ne dolaplar
Açık konuşalım.
Dolaplar dönüyor mu ne?
Kim bilir biz ikimiz anlamıyoruz diye neler anlatıyor orada.
Oh, oy, oy.
Olur mu hiç?
Çok şeker, çok tatlı. Allah önünden sonunu gür getirsin inşallah. Çevir bakalım.